Kıyamet kopmadan hemen önce biri elini uzatır diğerine. Savaş başlamadan önce girersin bir mağaradan içeri. Herkes yalnız savaşır ama önce ayırman gerek dostla düşmanını. Bilmediğin her şey düşmandır sana. Silahına davranmadan dağıtman gerek etrafındaki dumanı. Kıyamet kopmadan hemen önce sisin içinde karşı karşıya gelirsin biriyle ve bir ses sorar sana kimin tarafındasın? Sen sevdiklerinle uğraşırken karşıdan birileri toplanıyor karanlıkta. Savaşları başlatan haksızlık değil, öfke değil, sessizce bulaşan, gittikçe büyüyen şüphedir sonunda. Sordu karşıdaki ses. Gerçeği anlattım sana. Şimdi sen söyle, kimin tarafındasın? Şimdi taraf seçme zamanı. Çünkü savaşta en kötüsü ortada durmaktır. Sis dağılıyor. Karşı taraf görülmeye başlıyor. Karanlıkta emir verenler çıkardılar başlarını. Her şey bir işaretle başladı. Aynı tarafın yolcuları dayadılar birbirine sırtlarını. Aynı tarafın savaşçıları kavgalı bile olsa, kanlı bile olsa er ya da geç yaklaşacaklar birbirine. Savaş başlamadan herkes bulacak gerçek yerini. Herkes, biri dışında. Bir tek kişi savaş alanının tam ortasında her şeyi biliyor. Her şey onunla başladı, onunla bitecek. Şimdi sen söyle, sen kimin tarafındasın?